Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle çift cam nasıl sökülür videosu çekiyoruz arkadaşlar. Hep birlikte ee, sökelim. Nasıl sökülür, nasıl takılır hepsini göstereceğim arkadaşlar size. Öncelikle camımızın kenarında çıtalar var. Gördüğünüz gibi şu çıtalar buradaki profilden bağımsızdır. Bağımsız olduğu için bu çıtalarla ortadaki cam tutturulur arkadaşlar. Bu camı sökmek için bir tane şöyle bir demir, ucu sivri olabilir. Tornavida olabilir. E, ispanyolet olabilir. E, bunları alaraktan e, sökebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane de çekiç lazım tabi. E, biz daha yumuşak olsun diye takoz kullanıyoruz. Buna takoz deniliyor. Çekiç de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Öncelikle arkadaşlar şurada çizgi yerleri belli zaten. Çizgi yerlerine geliyorsunuz. Arkadaşlar şu şekilde çekip alabilirsiniz. Sonrasında yine üstten veya alttan kenardan vurduğunuz zaman sırasıyla giderseniz daha iyi olabilir. Bunu da şuradan yapıyoruz. Üst köşeden. İlk başını ortadan söktük. Ortadan esnemesi gerekiyor. Kolay çıksın diye. Ama sonrakileri köşelerinden çekerek yapabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde söktük. Sonrasında eğer iki kişiyseniz daha iyi olacaktır. Birisi camı tutar, birisi e, alttan camı söker. Bunu da köşeden alıyoruz. Tabii bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Cam kapalıyken <clears throat> yapıyoruz. Daha sonra camı tek elimizle tutup kanadı açıyoruz. Kanadı açtıktan sonra çıkartabiliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar çıkarttık. İçini mi temizleyeceğiz? İçini temizleyeceğiz. Başka bir işimiz var. Onu halledeceğiz. Camı mı değiştireceğiz? Tek tarafı kırılmış, diğer tarafı sağlamsa camı mı değiştireceğiz? Bunu bu şekilde alıp camcıya götürüp değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sökülüyor. Takarken nasıl takacağız? Takarken de aynı şekilde Camı açacağız. Tabi bu kanatlarda bir şey hatırlatacağım. Kanatlarda arkadaşlar şu şekilde takozlar var içinde. Bu kanatlar için geçerli sadece. Normal camlarda takoz yoktur. Bunlarda takoz vardır. Bu takozları köşelerdedir genelde. Kanadı kaldırmak için, sağa sola ayar yapabilmek için yapılır. Kanatlarda bu şekilde takozlar var. Takozları nasıl söktüyseniz öyle koymaya çalışın. Bunları koymadan direkt camı koyarsanız camın kırılma olasılığı var. Kanadın tekrardan düşme ihtimali var. Bunları mutlaka koymanız gerekiyor. Çıkarttığınız gibi. Örnek veriyorum. İki, birisi buradadır. Diğer birisi de buradadır. Veya birisi buradadır, diğeri buradadır. Yani camın ne tarafa kalkması gerekiyorsa o tarafa ağırlıkta e, takozları koyarlar. Bunlara takoz deniliyor. Camı aldık. Bizim takozlarımız altta zaten. Ona hiç artık dikkat etmiyoruz biz. Bu şekilde koyduk. Yine bir iki kişiyseniz daha sağlıklı olur. Camı kilitledik arkadaşlar. Bunların sırası da fark etmez arkadaşlar. Üstteki alta gelmiş, alttaki üste gelmiş, sağ sol seçeneğiniz yok. Bunlarda öyle bir seçenek yok. Bunu bu şekilde yine şu şekilde oturtturdum. Şu conta olan kısım cama gelecek arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde takma şansınız yok. Zaten yanlış takamazsınız. Diğer kısım ise şu kalın olan kısım da dışa gelecek. Şimdi bunu takarken de şu şekilde oturtturuyoruz. Üstü de şu şekilde içeriden aldım gördüğünüz gibi. İçeriden alıp sonra sırasıyla giderseniz daha iyi olur. Köşeye oturtturabilmem için buradan azıcık baskı yaptım arkadaşlar. Tam çıta kenara otursun diye. Sonrasında bunu yine içeriye aldım. İçeriye almamın sebebi iyi, tam yerine otursun diye. Sonra ilk taktığımız yerden itibaren yine oturdu. Bunu nasıl takacağız? Bunu takması biraz zordur. Bunu esneterek takacağız. Yine dediğim gibi conta kısmı içe bakacak. Kalın kısım dışarıya bakacak. Önce aşağıya oturtturdum. Tam kanala gelecek şekilde oturtturdum. Sonra yukarıyı kastırarak Şu şekilde kastırarak oturtturdum. Sonrasında elinizle dahi böyle ittirseniz o geçecektir zaten. Kasmadan, kastırmadan ibarettir. Şu köşe attı, o çok önemli değil arkadaşlar. Yani cam sökmek veya e, camın kırıldı vesaire temizlenmesi gerekiyor. İç tarafının dış tarafının engelli engel olan bir yerde. E, engel olan yerlerde genelde e, vakum kullanıyorlar arkadaşlar. Vakumla. Yani engel dediğim şu şekilde söyleyeyim. Tek cam var. Büyük cam. Herhangi bir kanatta yok sağında solunda. E, bu durumda biz camı nasıl söküp içeriye almamız gerekiyor? Mesela dükkanımızın e, camı tek cam. Şu cam mesela sök, sökmemiz gerektiğinde vakumlu çekme kaldırma aparatları var arkadaşlar. Şu anda burada olmadığı için gösteremiyorum. Ondan vakumlatıp kenarlarını söküp içeriye doğru alıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunun herhangi bir kenarında sağında solunda açılır bir kanat yok. Kanat olmadığı için camı tutacak birisi de yok. E, camı tutacak birisi olmadığı zaman vakumla biz bunu içeriye alıyoruz arkadaşlar. E, başka contalı, şu contalar çok eskimez. Bunlar çok değişmek gerekmez. Şu kenardaki contalar değiştirmek gerekmez. Ama değiştirmek gerekirse de camı sökmek durumundasınız. Başka kanat ayarı yaparken camı sökmek durumundasınız. Yani camı hangi durumlarda sökersiniz? Bununla ilgili kısa bir bilgi vermiş olayım ben size. Camı söktü, sökme durumunda dediğim gibi önce çıtaları söküyorsunuz. Camı içeriye alıyorsunuz. Sonra neyini yapacaksanız yaptıktan sonra aynı gösterdiğim şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Ee, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.